Hocam, ben onu seni arayacağım.
Sütünü alırım ama yemi benden almak kaydıyla diye böyle bir argümanı vardı ulusal süt firmalarının. Artık bu dayatmayı kesinlikle bundan sonraki dönemde Rekabet Kurumu'nun yapacağı bu iş kararla bundan sonra yapamayacağını düşünüyoruz. Üreticilerden gelen şikayetler şu şekilde. Ya bize getirmiş oldukları yemi inanın dışarıdan bayilerden almış olsak daha ucuza tedarik edeceğiz diye böyle bir şeyler, şikayetler geliyordu. Fabrikaların vermiş olduğu fiyatlar sabit. Ondan dolayı da hiçbir indirim olmadan pahalıya süt yemini almak zorunda kalıyor.
Firmaların, süt firmalarının yemimi almazsan sütünü almam diye bir çalışması oldu. Ve aynı zamanda bununla beraber küstürüyorlar insanları. Yani şu an hayvancılığa küsüyor köylü, çiftçi. Hayvancılığı bırakmak zorunda.